Evet, simit, yeter, simit, simit, simit.
Sevgili kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Adımız soyadımız?
Erhan Can Şimşek.
Erhan Can, kaç senedir simit satıyorsun?
on senedir.
on senedir. Yaşımız kaç?
Yaşım yirmi yedi.
yirmi yedi. Aslen nereliyiz?
Çarşamba.
Çarşamba. Nerede büyüdük?
Burada büyüdüm.
Ünye'de büyüdünüz değil mi? Maşallah, nasıl gidiyor işler?
Allah'ımıza hamdolsun, iyi hocam. Teşekkür ederim.
Değil mi? O, okulumuz?
Okumuyorum hocam.
Ok, açıktan okuyoruz değil mi?
Açıktan okuyorum.
Maşallah ya, seni çok sevdim.
Sağ olun hocam.
Alıştım. Zaman zaman geldikçe günlük iki tane simit kaptırıyoruz.
Allah razı olsun. Evet hocam, teşekkür ederim.
Allah rızkını bereketli eylesin.
Her şey Allah razı olsun hocam.
Hadi hayırlı işler olsun diyor.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet.
Genç kardeşim seni de tanıyalım.
Adım Sercan Sarsılmaz.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de fotoğrafçılıkla uğraşıyorum.
Nerede?
Kaleler Okulu'nun orada.
Öyle mi? Buralı mıyız?
Evet, buralıyım.
Hadi bakalım, hayırlı işler dileyelim.
Sağ olasınız.
Aslen Ünyeli miyiz?
İstanbulluyum aslen.
İstanbulluyuz. Burada mı?
Evet, burada doğma büyüme.
Burada doğma büyüme. Hadi kolaylıklar diliyorum.
Sağ olasınız.
Sağ olasın.
Taze çıtır simitler yeni geldi. Simit, ses simit.
Kolay gelsin Ercan kardeşim. Görüşürüz. Kolay gelsin. Sağ olasın.
Al yeni geldi taze simit.